Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmekte olduğunuz eldiveni çalışacağız. Önceden bere ve boyunluk yapmıştık. Boyunluğun aynı ipinden kullandım burada. Aynı model bere boyunluk eldiven takımı olmuş oldu. Birinin ipi tabii ki farklı oldu ama olsun. Bakın şöyle eldiveni hemen takıp göstermek istiyorum. Çok güzel oldu, ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şöyle bakın. Bakın şöyle çok hoş oldu. Hem üç boyutlu, yani gerçekten hem de ipi çok güzel. E, markasını inşallah kağıdını bulabilirsem yazarım alt kısmına. Çok güzel oldu. Renkleri de tam benlik zaten. Çok güzel, kolay bir model. Dediğim gibi bere ve boyunluk eğer yaptıysanız bu modelde bu zaten hayli hayli yapılır. Çok kolay gerçekten. Şimdi hemen çıkarıyorum. Bakın şöyle baş parmak için biraz ayarladık. Bunun için de özel bir şey yapmadık aslında. Gayet kolay. E, bunun ipi için ben e, boyunlukta bir ip göstermiştim size. <laughs> Şimdi biraz dağıldı bu tabii ki. E, bu ipim e, akrilik bir ipti yanlış hatırlamıyorsam. Dediğim gibi etiketi bulursam açıklama kısmını yazacağım. Şöyle renk geçişleri olan, işte liladan koyusu böyle mora doğru giden, yeşil, kahve vesaire böyle renkleri olan bir şey. Böyle bana denk gelen kısmı şu yeşildi. Yeşille başladı. Kahveyle devam etti. Ondan sonra gerçi şu kahveden de biraz farklı da. Şöyle mor bu şekilde açıktan koyuya doğru bu şekilde gitmiş oldu. Siz isterseniz bunu her sırada renk değiştirerek yapın. İsterseniz iki sırada bir renk değiştirin. O tamamen size kalmış bir şey. Önemli olan buradaki modeli anlamak. Gerçekten çok kolay, çok güzel bir model. Bununla her şey yapılır. Ben çok beğendim gerçekten. Dilerseniz hemen başlayalım. Ee, başlamadan hemen de şunu söyleyeyim unutmadan. Tığım dört milimetre. Boyunluğu da dört milimetre ile örmüştüm. Bunu da dört milimetre ile ördüm. E, şundan şey yaşamayın. Yani ben kaçta öreceğim diye düşünmeyin. İpinize göre ayarlayın bunları. E, ben mesela bu ipte dört milimetre kullandığımda gerçekten yumuşak düştü. Çok hoş düştü. Ama siz dört kullanırsınız, sert düşebilir. Onlara dikkat edin. Kendi elinizi kendiniz biliyorsunuz. Ona göre ayarlama yapın lütfen. Etiketlerinde yazar ama dediğim gibi kendinize göre ayarlarsanız daha iyi sonuç alırsınız. Her zaman söylüyorum bunu. Şöyle dilerseniz hemen başlayalım. Eldivenimiz için yeteri kadar zincir çekiyoruz. Bu yaklaşık olarak elinizin geçebileceği kadar olsun. Lastik yapacağım ama lastik yapacak, genişleyecek ama şu zincir çektikten sonra üstüne trabzan yapacağımız zaman biraz büzüşecek. Dolayısıyla şöyle tutun. Eliniz bu halkadan geçiyor mu ona bakın. Eğer geçiyorsa sıkıntı yok. Ben otuz altı zincir çektim. Sizin fazla olur, eksik olur. Burada üçün katı olmasına dikkat ediyorsunuz. Şimdi otuz altı zincirimi çektim. Başlangıcı buluyorum. Şöyle Bakın şuradan ilk yuvaya hemen kaydırma yaparak başlıyorum. Hemen kaydırdım. Şimdi üç zincir veya iki zincir, elinize göre ayarlayın onu. üç zincir çektim. Bir sonrakine trabzan yapıyorum. Başına doladım. Bir sonraki yuvaya tekrar trabzan. Başına doluyorum. Bir sonrakine tekrar trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar elimizde toplam otuz altı tane trabzan olacak şekilde işlemimizi yapıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Buna dikkat edin lütfen. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrar edelim. Sıra sonuna kadar geldim. Burada bir de şunu söylemek istiyorum. E, bu eldivenin bu kısmında, yani şu bilek kısmını ben şimdi lastik yapacağım. Hani bir önden bir arkadan alıyorduk, hatırlayın. E, onun için bir de çift sayıda olması lazım. Yani hem üçün katı olacak hem de çift olacak. E, buna dikkat ederseniz daha düzgün durur. Eğer lastik yaptıktan sonra baktınız ki üçün katı olmadı, aradan bir tane artırın veya şeyde iki atlıyoruz ya modeli yaparken, işte üç trabzan yapıp iki atlıyoruz. Onda mesela birinde bir atlarsınız. Hani öyle ufak tefek hileler de yapabilirsiniz. E, illa muntazam, hani siz üçün katı olur, ikinin de katı olacak. Dolayısıyla altının katı olması lazım ama diyelim altının katını ayarladınız, örnek veriyorum kırk sekiz ama kırk sekiz çok bol durdu. E, bir küçüğünü yapsak çok dar olacak. E, öyle durumlarda önce lastik için ayarlayın. Bileğiniz yani şu buradan geçecek. Şimdi biraz büzüşecek bu. E, o şekilde ayarlayın. En son modele geçerken ufak tefek değişiklik yapabilirsiniz. Onlar tabii ki artık size kalacak. Şimdi buradan sonra lastik yapacağım ama lastik yaparken bunu şimdi arkaymış gibi düşüneceğim. Dolayısıyla arka tarafa geçmem lazım. Nasıl geçiyordum? E, bir videomda bunu anlatmıştım. Bakın arkaya aldım ipimi. Şu ilmeğim vardı. Yani zincir olarak çekmiştim. Buradan battım. İlmeğimi aldım. Geri çıkıyorum. Şöyle çıkamadım. Bir daha yapalım. Netlesin diye yavaş yapıyorum ama bakalım. Şöyle battım. Şuradan batıyorum. İlmeğimi alıyorum. Çıktım. Bu aldığımı diğerinden geçirdim. Şimdi üç zincir çekiyorum veya iki zincir. Şimdi bu arkaydı. Ön yapacağım. Bakın şöyle. Ön taraftan dolanıyorum. Hemen bir trabzan. Şimdi bunu arka yapıyorum. Arka taraftan gidiyorum, dolanıyorum. Hemen bu arka oldu. Tekrar ön.
Tekrar şöyle arka. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. En son geldiğimiz yer ön olacak. Dolayısıyla zaten şu kısım arka kısımdı. Şöyle bir kere daha göstereceğim. Şimdi bakın. Bunu arka yaptım. Şimdi ön yapıyorum. Şuradan battım. İlmeğimi aldım. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. Arka için arkadan bu sefer dolanıyorum. Bu sefer böyle yapıyorum. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Bir sıraya geçelim. Bakın sıra sonundayım. Ön yaptım en son. Şimdi şu kısım zaten zincir çektiğimiz kısım arka kısımdı. Dolayısıyla hemen şuradaki tutundum. Kaydırma yapıyorum. Şimdi tekrar burası arka olacak. Şu kısım. Arkalar arka, önler önler olarak öreceğiz. Bu kısımdan sonrası zaten kendini belli ediyor. Hemen şöyle arkadan dolaştım. İlmeğimi arka tarafa alıyorum ki düzgün bir görüntü olsun. Diğer türlü burada trabzanlar belli olur. E, ve dikkat ederseniz arka kısmı aldım bu şekilde. Ön kısımda da yapabilirsiniz ama ben arkayı daha çok e, hoşuma gidiyor bu şekilde. Şimdi yaptım. Tekrar üç zincir çekiyorum. Tekrar bakın ön var sırada. Önden hemen ördüm. Tekrar arka ilmeği alıyorum. Bu şekilde örüyorum. Bu şekilde. Ne kadar öreceğiz derseniz, bilek boyunu ne kadar istiyorsanız o kadar öreceksiniz. Yani mesela bileğini şu kadar mı istiyorsunuz siz eldivende? E, o kadar öreceksiniz. O size kalmış bir şey. E, ben yaklaşık olarak bir herhalde bir yedi sekiz sıra örerim diye düşünüyorum. E, ben öreyim, ondan sonra size bilgi vereceğim tekrar. Bu şekilde şu kabarık duranlar ön, çukur duranlar da arka kısım. Bu şekilde öreceğiz. İstediğiniz sıra kadar örebilirsiniz. O size kalmış bir şey. İstediğimiz sıra örelim. Ondan sonra modele geçiyoruz. Bakın ben bileğimde şu kadar durmasını istiyorum. O yüzden bu kadar ördüm. Şimdi kaç sıra sayacağım onu ben. Siz ne kadar uzun isterseniz biraz daha uzun örebilirsiniz. Önemli olan şu bileğin başladığı yerden ne kadar uzunlukta istiyorsanız o kadar örmek. Şimdi çıkarıyorum bunu. Rahatlıkla da takılıp çıkarılabiliyor. Şimdi toplam kaç sıra örmüşüm sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zaten demiştim altı yedi sıra kadar diye. altı sıra örmüşüm. Siz dediğim gibi istediğiniz kadar uzatın bunu. Hiç sıkıntı değil. Şimdi artık modelimize geçiyoruz. Direkt modele başlayacağız. Zaten trabzanlarımız hazır. Şimdi ilk önce bakın şuradayım. Şu arka kısım. Şöyle şu battığım yer arka kısım. Şu an oradayım. Buradaki yuvaya şimdi önce bir üç zincirimi çekiyorum. Buradaki yuvaya iki tane daha trabzan yapacağım. Toplam üç trabzanım olmuş olacak. Sonra iki yuva atlayacağım. Yani bir tane ön, bir tane arka atlıyorum. Bir sonraki yuvaya zincir çekmeyi unuttum. üç zincirimi çektim. Şimdi bir ön, bir arkaya atlıyorum. Bir sonraki öne üç tane trabzan yapıyorum. iki, üç.
Şimdi tekrar üç zincir başına doladım. Tekrar şimdi bir arka bir öne atlamış oldum. Amacım iki tane yuva atlamak. Hani önmüş arkaymış o kadar takılmayın. İki tane yuva atlıyorum. Bir sonraki arkaya hemen tutunduğum üç tane trabzan yapacağım. Bu şekilde sırayı bitireceğiz. Ee, önceki bere ve boyunluk videom vardı. Ondakinin aynısı zaten model. üç zincir çektim. bir iki yuva atladım. Bir sonrakine hemen üç tane trabzan yapıyorum. Renkleri yavaş yavaş belli oluyor. Bu şekilde ilerleyeceğim. üç zincir yapacağım. Alttan iki tane yuva atlayacağım. Sonra diğerine üç tane trabzan yapıyorum. Sırayı bu şekilde tamamlayalım. Bakın sıra sonuna geldim. Videonun başında demiştim üçün katı olsun model için. ikinin katı olması da şuradaki elastik kısmı içinde. Bakın lastiğimizin nerede başladığı bittiği bile belli olmuyor. Şimdi üçün katı olmasındaki amaç şu. Bakın arada iki tane boşluk bırakmıştım. Bakın burada da iki boşluğum kaldı. Arka ve ön. Zaten şu arka kısma yapmıştım trabzanımı. Ama eğer farz edin ki şurada bir tane boşluk kaldı. Hiç sorun değil. Bir tane boşluk bırakıp yapın. Diyelim üç boşluk mu kaldı burada? Yani üç tane boşluğu atlayın yapın. Yani o kadar takılmayın o kısma. Zaten bu kısım bol duracak. Yani kimse gidip de şurada aa bakayım burada kaç tane ilmek boş bırakmış, burada kaç tane bırakmış demez zaten. O yüzden ufak tefek o şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz. E arada çaktırmadan artırıp azaltabilirsiniz. O size kalmış. Şimdi yaptım en son üç tane trabzanımı. üç zincirimi çektim. Şuradaki ilk kısma batıyorum. Şöyle hemen kaydırdım. Şimdi modelim için bir tane kaydırıyorum. Bir tane daha kaydırıyorum. Ve şu soldaki kısma gelmiş oldum. Şimdi geri dönüyorum. Şimdi artık modelime başlamış oldum. Bakın şu, yani demin soldaydı. Şimdi sağ tarafa geldi. Bunun arkasında duracağım. Şimdi bakın geçtim şöyle ilmeğimi aldım. Demin lastikte yaptığımız kısım bu. Arkaya geldim. Şimdi bu yuvaya demin şuradaki yuva vardı ya. Şuna şimdi üç dört tane şey çekin, zincir çekin. Buraya üçlü trabzan yapıyorum. üç defa da çekmek demek üçlü trabzan demek. Hatırlayın. bir, iki ve üçüncü. Sonra tekrar üç zincir çektim. Başına doluyorum. Sırada gelen üç trabzanın sağında kalana hemen şöyle arkasından tutunuyorum. Artık bu benim yuvam. Buraya hemen üç tane üçlü trabzan yapıyorum.
Aynı yere. Tığ biraz gıcırdıyor, kusura bakmayın. Ses geliyor mu bilmiyorum ama. Şöyle üç tane üçlü trabzan yaptım. Tekrar üç zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Şimdi buradakini tekrar batıyorum. Tekrar üç tane trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıra sonuna geldim. <laughs> Ben birkaç sırada örmüşüm farkında olmadan. Zaten aynı şekilde ilerliyor. Şimdi üç tane zincir çektim. üç trabzan yaptım artık. üç tane zincirimi çekiyorum. Çünkü bağlantılarda hep üç zincir kullanmıştık, hatırlayın. Şimdi şurada ilk başta üç zincir çekmiştik. Onun tepesine tutunuyorum. Tutundum. Şimdi sol tarafa kadar kaydırma yapacağım. Sol taraftaki trabzana kadar kaydırdım. Şimdi geri dönüyorum. Çevirdim şöyle. Şurada sağda olan, yani demin sol tarafta, şimdi sağda olan kısmı hemen ilmeğimi şöyle arkadan dolandırdım ve buradan geçiriyorum. üç zincir çekiyorum. Ve burada oluşan yuvama, yani demin battığım yere daha doğrusu, hemen ne yapıyorum? Üçlü trabzan yapıyorum. Diğerine tekrar üçlü trabzan. üç tane tamamlıyorum. Yani zincir hariç tabii ki. Zincir sadece bağlantı kısmıydı. Ona dikkat edin. Sonra tekrar üç zincir çekiyorum. Şuradakinin sağda olan kısmına şöyle arkadan tutundum. Ve buradaki yuvaya hemen üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Üçlü trabzanı biliyoruz. üç kere de çekmekti. İsterseniz siz şöyle yapabilirsiniz. iki defa dolayıp hani iki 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 de çekebilirsiniz. O da olabilir. Aynı şey olacak. Yani boyları yine aynı oluyor. Fark etmiyor. O şekilde de yapabilirsiniz. Bu işlemi sürekli tekrar edeceğiz. Geri dönüp ama. Yani böyle spiral şekilde örmüyoruz tabii ki. Geri dönerek yapacağız ki şu formu yakalayalım. Bakın şöyle. Renkleri de çok hoş oldu. Bu şekilde. Ne kadar yapacağız derseniz, yani elinizi tutun. Bakın şu bilekten sonrasını, yani şu baş parmağın şurasına, şu başlangıç kısmına gelene kadar öreceğim. Yani ben mesela şöyle tuttum. Bakın şöyle geldim. Yani şunu da yaptığımı ben artık e, bu kısma geçeceğim. Parmak kısmına geçeceğim. Burayı artık keseceğim. Yani atlayacağız daha doğrusu. Ben bu sırayı da ördükten sonra baş parmakla ilgili işim bitmiş oluyor. Diğer parmaklara geçeceğim. Siz tabii ki elinize göre daha artırabilirsiniz veya daha kısa tutabilirsiniz. Dediğim gibi bilekten şu baş parmağın başladığı yere kadar mutlaka örün. Ondan sonra da bir sonraki işleme geçiyoruz. Bakın ben ördüm yeteri kadar. Benim e, kendim için bu boyut yeterlidir. Siz dediğim gibi istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Çocuk için, yetişkin için veya başka biri için hiç fark etmez. Şurası bilekten geçsin yeter. Zaten bu genişlik bayağı bir genişleyecek. O yüzden e, hani benim elim biraz tombul falan filan, hiç onlara takılmayın. Bileğinizden şurası geçti mi sıkıntı yok. Zaten bayağı bir genişliyor bakın.
Şöyle. Şimdi buradan sonra artık baş parmağı yok edeceğiz. Yani ona bir oyuk açacağız ve diğer parmaklar için devam edeceğiz. Burada şunu tavsiye ediyorum. Şu birleşim yeri zaten belli bile değil ama hani çok eğer istiyorsanız birleşim yerini ya eldiveni hani böyle giydiğiniz zaman böyle avucunuz içinde olsun ya da yan tarafa kaydırın, yan tarafta olsun. O şekilde ayarlayın. Baş parmağı ona göre ayarlayacağız çünkü. Ama zaten bunda bakın başlangıç yeri nerede göstereyim size. Şurada. Şu hizada. Yani şöyle baktığınız zaman başlangıç yerine hani çok dikkatli böyle bakmazsanız kesinlikle göremezsiniz. O yüzden hani üstte kalmış, altta kalmış o kadar dikkat etmenize gerek yok. Hele bir de düz renkli örüyorsanız hiç hiç belli olmaz. Şimdi ben buradan sonra artık şurayı yaptım. Baş parmak kısmına geçeceğim. İki tane hemen öreceğim. Sonra direkt baş parmak keseceğim ben burada. Bakın şöyle yaptım, tutundum. Hemen kaydırdım. Bir sonrakine kaydırıyorum. Hemen geri döndüm. Buradakileri artık hızlı hızlı yapacağım. Bir, çekemedim. Bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen şuradaki yuvaya trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan. iki, üç. üç zincir çektim. Tekrar bir sonrakine yapıyorum. Bundan sonra şimdi baş parmağa geçeceğim. Baş parmak için ne kadar boşluk istiyorsanız ayarlayabilirsiniz ama bence iki tane boşluk yeterlidir. Deneyebilirsiniz bunu. Şimdi bakın bunu yaptım. üç zincir çekeceğim. Normalde yaptığım işlem nedir? Hemen yandakine geçerim. Ama ben bunda ne yapmam lazım? Hatta bakın şuradakini üç zincir çekmemişim. Orasını atlamışım. Şimdi ben buradan bir yuva, yani şu üç grubu, bir de bu gruba atlayacağım ve buradan sonrakine devam edeceğim. Şöyle. Ve dolayısıyla şurada ne olacak? Bir açıklık olmuş olacak. Ne yapıyorum? Şuradan devam ediyorum. Baş parmağımı artık ayarladım. Onunla işim yok. Buradan sonrasını elinizin ayarına göre ayarlayacaksınız. Ne kadar uzun istiyorsanız, ister parmaklarınızın burasına gelsin, burasına gelsin. O size kalmış bir şey. Tekrar üç zincir çekiyorum. Buradakiler aynı. Sadece ne yaptım? İki tane atlamış olduğum yuva. Şöyle. Bakın bu şekilde yaptım. Deneyin. Eliniz buradan geçiyor mu? Geçiyorsa, yani baş parmağınız geçiyorsa devam edin. Dediğim gibi modelimizi tekrar bu sefer şurası yok kabul ediyorum. Şuradan böyle devam ettireceğim. Ne kadar istiyorsanız o şekilde devam ettirin. Bakın şöyle tuttuğum zaman ne kadar istiyorsan, yani ben şuraya kadar herhalde yaparım. üç dört sıra yaparım. Buraya geldiği zaman artık bitiriş kısmına geçiyoruz.
Evet, benim eldivenim bitti. Gerçekten çok beğendim. Ben çok hoş oldu bu. Harika. Hem sıcacık tutuyor hem de gerçekten çok güzel oldu. Üç boyutlu. Flaşla çektiğim için belki çok gözükmüyor ama e, flaşsız çekim yapamıyorum şu an. O yüzden e, zaten modeli biliyorsunuz, bere ve boyunu görmüşseniz. Aynı model. E, bereyle farklı bir ip tabii ki ama takım halinde çalışırsanız çok daha güzel olacaktır. Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Hemen çıkarıyorum. Bakın şöyle gayet hoş. Şu baş parmak için ayırdığım iki tane boşluğum vardı. Bakın şurada. Onlar tam ideal oldu. Çok hoş oldu. Yani ne dar ne gevşek, böyle tam ona göre. Ama eğer çocuk için istiyorsanız siz bir boşlukta bırakabilirsiniz. Ölçün. Yani ölçmekten, yani şöyle çocuğunuza veya işte yapacağınız kişi yanınızdaysa eğer takın. Şu baş parmak nerede bulamadım. Şu baş parmak şuradan geçiyor mu ona bakacaksınız. Rahat rahat girip çıkabiliyorsa demek ki sıkıntı yok. Mutlaka ölçerek yapın. Ölçün yanınızda varsa ya da santimetreyle ölçün. Hani mutlaka denerseniz daha güzel olacaktır. Bakın şöyle çok hoş bir e, eldivenimiz oldu. Diğer tekini de aynı şekilde yapıyoruz. Dediğim gibi nerede başlayacağım, nerede bitireceğim orada hiç tereddüt etmeyin. Çünkü hiç başlangıç yeri bitiş yeri belli olmuyor. Yani şuradaki renklere takılmayın siz. Onlar kendiliğinden gelişen renkler. Yani şöyle baktığınız zaman bu nereden başlamış, nereden bitmiş hiç gerçekten farkında bile olmaz kimse. O yüzden ama eğer çok istiyorsanız o başlangıç bitiş kısmını neredeyse ya avucunuzun içine ya da böyle yanlarda olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi hiç kimse fark etmeyecektir nerede başlayıp bittiğini. O yüzden aynı şekilde diğer el için de yapıyorsunuz. Sağ veya sol için. İkisi için de uygundur. Çünkü bunun ön arkası hiçbir şeyi yok çünkü. O yüzden ikisini de aynı şekilde yapıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben gerçekten çok beğendim. Normalde kullanmam böyle modelleri. Ama gerçekten çok hoşuma gitti benim. İnşallah farklı modellerde çalışırız beraber. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.